İstanbul gibi artık park ve trafik sorunu çile haline gelen şehirlerde gerçekten çok büyük otomobillere ihtiyacımız var mı? Otomobil dediğin sadece bir araç mı yoksa tutku ve heyecan mı? Kışın elektrikli otomobilin verimliliğini arttırmak için sadece koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtmayla gidersek ne olur? Biliyorum birden birçok şey söyledim ama hepsinin yanıtını bu videoda birlikte arayacağız ve bu videoda bana Alfa Romeo Junior elektrikli yardımcı olacak arkadaşlar. Ben Taylan Özgür Dil, siz de YouTube kanalımdasınız ve hazırsanız videoya başlıyoruz. Videoya başlamadan önce bunun sponsorlu bir içerik olmadığını hatırlatırım ve kanalıma abone olmanızı rica ederim arkadaşlar. Şimdi gelin Alfa Romeo Milano'yu, yeni ismiyle Junior'ı yakından bir de benim gözümden bir kısaca hatırlayalım. Şimdi burada ilk başta işler biraz karışıktı ama artık sadeleştirmişler. Önceden bir direkt Elettrica ve Elettrica Speciale vardı. Artık sadece Speciale Plus listeleniyor Alfa Romeo'nun sitesinde ve Speciale Plus'ın fiyatı da 2 milyon 403 bin TL. Wow! Küçük bir Alfa Romeo almak bu kadar pahalı olmamalı değil mi? Ama bu otomobili pahalı yapan, yani maliyetini arttıran birkaç özelliği de sizlere video boyunca anlatacağım arkadaşlar. Bu renk Galleria gri olarak geçiyor. Çok güzel duruyor. Galeri grisi ama bildiğimiz galerilerden değil, o İtalya'nın ihtişamlı görkemli salonlarının belki duvarlarından esinlenen bir gri rengi ama gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel duruyor. Otomobilin iki farklı Scudetto'su var, kalkanı var, yani öndeki ızgarası var arkadaşlar. Birisi galiba efsane diye geçen bir versiyon ve onun üstünde Alfa Romeo yazısı var. Çok da şık duruyor. Ben onu daha çok beğeniyorum. Birisi de elektrikli otomobillerde işte gördüğünüz gibi daha fazla hava girişine gerek kalmadığı için, gerek olmadığı için bu şekilde yapılmış bir Scudetto, yani kalkanımız bulunuyor. Bu arada Alfa Romeo'nun o trilobesini gördüğünüz gibi 3 loblu tasarımını gündüz ledlerinde görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bakınca gerçekten yakışıklı duruyor. Tabii ki bir yeni logomuz da burada bulunuyor. Bagaj alanında demeyeyim de bu tam bir bagaj değil. Kabloyu buraya sıkıştırıp koyabileceğimiz minnacık bir alan bulunuyor. Ama bulunuyor mu? Evet bulunuyor. Amortisörlü gördüğünüz gibi ön kaput açılıyor. Bu da güzel. Ama şu düzenek Stellantis'te bir ilk arkadaşlar. Yani kabloları koymak için arka bagajda da çok fazla yer kapatmaması için böyle bir çözüm bulunmuş. Güzel mi? Güzel. Silecek sularımız burada arkadaşlar. Güç ünitemiz burada bulunuyor. Akümüz falan. Düzen bu şekilde gözüküyor. İşte bu otomobili pahalı yapan sebeplerden birisi de bu amortisörlü ön kaput. 18 inçlik jant lastikleri göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 böyle 5 yapraklı yoncayı, Quadrifoglio'yu da andıran güzel bir jant tasarımımız var. Üzerinde çok güzel kışlık lastikler var. O yüzden rahatım bugün, gayet rahat gidiyorum. Goodyear'ın kışlık lastikleri bulunuyor. Yan tarafa baktığımızda otomobilin uzunluğu 4.1 metre seviyesinde. Yani 4 metrenin biraz üzerinde bir otomobil var arkadaşlar karşımızda. Arka tarafta gizli kapı kolları bulunuyor ve otomobilin arkasını bence daha büyük gösteriyor. Tabii ki bu gizli kapı kollarının hikayesini biliyorsunuz.
Şurada da şimdi kar olduğu için çok gözükmüyor olabilir ama bir Alfa Romeo logosunun bir çizgisi daha bulunuyor arkadaşlar. Otomobilin güç çıkışları, şarj edebileceğiniz noktalar hemen sol arka tarafta yer alıyor. 110 kW'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Bu şarj girişi biraz içeride. Şöyle göstereyim size. Birazcık içeride yer alıyor. Gördüğünüz gibi 110 kW'a kadar hızlı şarj desteği bulunuyor arkadaşlar. Gelelim arka tarafa. Bu otomobilin benim en sevdiğim yönlerinden bir tanesi arkadaki tasarımı. Kesik kuyruk tasarımı diyorlar. Çok hoş duruyor. Aslında iki farklı spoiler var burada. Bir tanesi şurada, bir tanesi de burada. Bu spoiler tabii ki şurada daha da belirginleştirilmiş ve rüzgar sürtünme katsayısına da önemli katkılarda bulunuyor arkadaşlar. Ve şuradaki stop tasarımı bir bütün halinde gerçekten çok güzel duruyor. Burada da bir Alfa Romeo yazımız bulunuyor. Bu da gayet iyi. Yine bu otomobili pahalı hale getiren sebeplerden bir tanesi de gördüğünüz gibi elektrikli bagaj kapağı olması. Bu bagaj kapağının altında 400 litrelik bir alan bulunuyor arkadaşlar. Hibrit versiyonda 415 litre seviyesindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama bu versiyonda 400 litrelik aslında fena olmayan bir bagaj bulunuyor. Şöyle aşağıda var mı bakalım. Aşağıda da şöyle bir küçük ince yerimiz daha bulunuyor arkadaşlar. Bagaj zemininin altında ve şuradan kapatabiliyoruz. Bakalım bunu ayakla açıp kapatabiliyor muyuz? Bir de onu deneyelim. Evet, ayakla da açıp kapatabiliyoruz tek harekette. Bir de aşağı tarafta bakın yine çok güzel kırmızı detaylar bulunuyor kedi gözleriyle birlikte. Buradaki difüzör tasarımı da bence otomobili hoş gösteren detaylar arasında yer alıyor. Şimdi ben bu otomobile bir tane çocuk koltuğu koydum. Çünkü laf aramızda yani ben açıkçası Alfa Romeo'yu seviyorum ve açıkçası Junior'ın özellikle elektrikli olanı bana göre değil. Yani benim altyapım uygun değil ama hibrit olanıyla ilgileniyorum. Bazen kendimi böyle ilan sitelerine bakarken buluyorum. O yüzden arkadaşlar arka tarafa çocuk koltuğunu hemen yerleştirdim ve buradaki mesafeyi görmek istedim. Bu tam ideal sürüş pozisyonunda bu koltuk. Bu da birazcık daha geride arkadaşlar ve aşağıda şöyle bir alanınız bulunuyor. Bu otomobil Stellantis'in yeni elektrikli araç platformunda olmadığı için oldukça büyük bir şaft tünelimiz var. Şurada sadece bir tane Type-C çıkışımız var arkadaşlar. Onun dışında arka tarafın bir hayli basık ve küçük olduğunu söyleyebilirim. Cam tavanda yarım cam tavan şeklinde şöyle geliyor. Ama benim her zaman felsefem olan neden daha fazlasına ihtiyacım var noktasına geliyorum burada da. Özellikle İstanbul gibi bir şehirde yaşarken. Bir de ön tarafına bakalım. Şimdi bu otomobilde perfo paket var. Yani birazdan göstereceğim önemli sportif detaylar var. Birincisi Sabelt koltuklar var. Yani şu koltuğu al evine koy otur arkadaşlar. O kadar güzel. İkincisi Alcantara direksiyon detayları var. Koltukta da var aynı şekilde. Yok kardeşim, ben objektif adamım. Ne işim olur benim marka taraftarlığıyla. Ve orta konsolda da Alcantara detaylar bulunuyor arkadaşlar. İçeriye bakalım. Alfa Romeo otomobilleri her zaman bir koza gibi olmuştur. Her zaman sürücü odaklı olmuştur arkadaşlar. Junior'da da bu tasarım felsefesinin devam ettirildiğini görüyoruz arkadaşlar. Evet, ortak parçalar var mı? Var. Olmak zorunda çünkü bu markanın devamlılığı için bu şekilde yapmaları gerekiyordu ve yaptılar. Ama Alfa Romeo bu noktada şöyle güzel bir şey yapmış. Tabii ki pahalı da yapmış bu otomobili ama hani mümkün olduğunca ortak parça kullanımını ve ortak tasarım kullanımını azaltmış. Şimdi size onlardan birkaç örnek göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şuradaki kapı kolları ve tuşlarını artık bütün Stellantis otomobillerinden biliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi havalandırma menfezleri hem aydınlatmalı hem de böyle şık bir tasarıma sahip. Kadranlar arkadaşlar o sıkıcı kadranlardan değil. Bakın yine Alfa Romeo'nun o eski kadranlarını andıran şöyle yuvarlak tipte etrafı aydınlatmalı kadranlarımız var. Direksiyon üzerindeki logo gerçekten çok şık duruyor. Buradaki ekran sürücüye doğru hafif dönük ve şöyle aşağıda yer alıyor. Yani burada yukarıda bir ekranınız yok. Bence gayet iyi bir şey bu. Orta tarafta arkadaşlar bakın start stop tuşu buraya alınmış ve işte kablosuz şarj alanı, Type-C ve USB çıkışı ikisi de bulunuyor. Hemen şuradan göstereyim size. Gerçekten güzel olan fiziksel klima tuşları ve onunla beraber ortadaki alanımız bu şekilde. Şu bardaklıklar biraz tasarım kurbanı olmuş. Çok arkada ve derinler. Şurada da yine çok arkada bir küçük saklama alanı bulunuyor. Bir de bir tasarım kurbanı şey daha söyleyeyim size. Torpidoyu açarsanız arkadaşlar bu torpido neredeyse zemine kadar gidiyor. Ya böyle bir torpido olabilir mi? Çok aşağıda bakın. Ama dediğim gibi sürücüye dönük bir tasarım. Alcantara döşemeler burada devam ediyor. Şu koltuğu size göstereyim yakından. Şu koltukların detayına ve oturduğunda da gerçekten çok sportif hissettiriyor. Hem sportif hem de konforlu hissettiriyor. Bir bakar mısınız? Cam tavan olayını anlatayım sizlere. Burada elinizle yani manuel olarak açıp kapatabildiğiniz bir perdeniz var. Buradaki tavanı da açmak istediğiniz zaman, şu an açmayalım donarız. Şu tuşa basmanız yeterli oluyor arkadaşlar. Bir de şu ekranlara bakalım. Ekranlar klasik Stellantis ekranları. Artık birçok otomobilde gördüğümüz ekranlar ve hani ne çok iyi ne çok kötü. Gayet ideal bir şekilde ama zaten bu otomobilin sürüş keyfini alınca hani ekrana çok fazla takılmıyorsunuz. Bir de otomobili çalıştıralım bakalım. Şuradan.
Açtık arkadaşlar. Şimdi pil durumunu söyleyeyim size. Videonun diğer bir konusuna gelelim. Ben bu otomobili sabah şarj ettim. Hava şu anda 1 derece. İstanbul'da kar yağıyor. O kutlu günü seçtim. Şu anda arkadaşlar %87 pilim var ve 336 kilometre menzil gösteriyor. Pille ilgili detaylardan bahsedeceğim. Sıfırladım ben bunu şarj ettikten sonra 9 kilometre yol yapmışım ve şu anda 26.3 kWh gibi oldukça yüksek bir tüketime sahip 1 derecede soğuk bir havada, karlı bir havada. Şimdi gelin birlikte şöyle bir şey yapalım. Ben bu otomobilin hiç klimasını açmayayım. Klima hep off'ta dursun. Taylan off'a bas kardeşim. Off'ta dursun. Koltuk ısıtmasını açayım. Koltuk ısıtmasıyla idare edeyim. Berem olsun, montum olsun, eldivenlerim elimde olsun. Ve bakalım şehir içinde kaç kilometre gideceğim. Yani şu anda otomobilin menzili WLTP'ye göre 400 kilometre. Ama bakalım şehir içinde klima açmadan ve bu koşullarda ısı pompası var otomobilin, ne kadar gideceğim merak ediyorum. Neden merak ediyorum bilmiyorum ama sizin de merak edeceğinizi düşünüyorum. Şimdi ben biraz otomobili şehir içinde kullanacağım. Sürüşünden size bahsedeceğim ki çok keyifli buluyorum. Bakalım ne gibi deneyimlerim olacak. Devam ediyoruz. Uf. Neden böyle şeyler yapıp hep başımı belaya sokuyorum ya. Bundan sonra merak etmeyeceğim. Sadece düz anlatıp geçeceğim. Önce teknik verileri kısaca bir anlatıp onlardan kurtulmak istiyorum. Her iki versiyonda önden çekişli olarak geliyor. Elektrikli versiyon 115 beygir yani 156 beygir güç ve 260 <laughs> ağzımdan duman çıkıyor. 260 Nm'lik bir torka sahip arkadaşlar. Otomobilin 0-100 hızlanması çok yüksek değil, zaten öyle bir iddiası yok. 9 saniye bir 0-100 hızlanması bulunuyor. Ağırlığı iyi, 1,5 tonluk bir ağırlığı var. Hibrit versiyonda 1.3 ton ama normal bunda elektrikli işte bataryalar, piller var. 400 voltluk bir mimariye sahip, 110 kW hızlı şarj gücüyle yaklaşık %20'den %80'e yarım saat seviyede şarj edebiliyorsunuz. Bu iyi bir şey. Onun dışında otomobilin altında 51 kWh net batarya paketi var. Yani bu batarya paketiyle bizlere 398 ile 410 arasında, yani 400 kilometre bir kağıt üzeri WLTP menzil veriyor Alfa Romeo Junior elektrikli. Fiyat kısmına gelmek istiyorum bu noktada çünkü otomobille ilgili anlatacağım özellikle Alfa Romeo severlerin, Alfistilerin veya bu otomobilleri almayı düşünenlerin bilmesi gereken birkaç şey var. 2026 yılıyla ilgili bunu da muhtemelen ilk benden duyacaksınızdır. Şimdi arkadaşlar benim kullandığım bu otomobil var ya, aslında artık bu otomobil bu şekilde Türkiye'de satılmayacak arkadaşlar. Çok önemli değişiklikler var. Aslında önemli derken ufak tefek ama önemli değişiklikler var. Bu versiyon artık Veloce versiyon. Tamamen hani koltuklarıyla, ön ızgarasıyla, mat siyah öndeki detaylarıyla, parçalarıyla tamamen bir Veloce versiyon. Sadece 280 beygir değil. Neden mi böyle? Çünkü artık Alfa Romeo 2026'dan itibaren ön ızgarayı videonun başında da söylediğim gibi iki farklı ızgarayla veriyordu ya, artık tek ızgara geliyor hibritte ve elektriklide arkadaşlar. O da Legenta. Legenta'da arkadaşlar Otomobilin ön ızgarasının üzerinde güzel bir Alfa Romeo yazısı bulunuyor ki ben onu daha çok seviyorum açıkçası. Yine mat siyah önde ve arkadaki eklentilerin, plastiklerin yerini parlak siyahlar alıyor. Hibrit ve elektrikli versiyonda, her iki versiyonda da mat siyah olan ve Progresso, yani üzerinde yılan olan ön ızgara artık sadece Veloce donanım seçeneğinde gelecek Alfa Romeo'da. O da muhteşem bir otomobildi bu arada. Onun testini de çekmiştim. Böyle bir değişiklik var arkadaşlar. Yine burada gördüğünüz Perso donanımda satılan bu Sabelt koltuklar, Alcantara direksiyonda ve orta konsoldaki detaylar var ya, artık onlar da yok Türkiye'de. Çünkü fiyatı inanılmaz seviyede arttırdığı için artık tercih etmiyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ÖTV ve vergi sistemiyle ilgili birçok bizim dengemiz bulunuyor. Artık dediğim gibi bu versiyon Türkiye'de yok. İleride Veloce versiyon gelirse ancak onu da görebileceğiz arkadaşlar. Şöyle bir fiyat oluyordu. Şimdi otomobilin fiyatı 2.400.000 TL kağıt üzerinde şu an. İki farklı opsiyonu var. Cam tavan 75, Tekno paket ki Tekno pakette kablosuz şarj, LED matrix farlar, işte katlanır yan aynalar, kararan aynalar gibi birçok teknoloji özelliği vardı. O teknoloji özelliğini de alırsanız 75.000 TL'de o geliyor. O zaman otomobiline ikisini aldığınızda 150.000 TL ekliyorsunuz. Yani bu da otomobilin fiyatını 2.550.000 TL gibi bir fiyat yapıyor. Gerçekten çok yüksek. Çok yüksek mi? Biz mi fiyatlara alışamadık bilmiyorum ama dediğim gibi durum böyle. Bir de önemli değişiklik, yine Alfa Romeo sevenler dinlesin. Farkındalarsa ilk gelen otomobillerde, 2025 model otomobillerde arkadaşlar yan aynalar kapatıyorsunuz ama katlanmıyordu. Kararmıyordu aynalar. Artık yeni, özellikle 2025'in sonundan ve bu yıldan itibaren aynalar katlanır olacak ve gerçekten kararır olacak arkadaşlar. Onu da özellikle ve nihayet değiştirmişler. Çünkü otomobili kapatıyorsunuz, tamam. Aynalar niye kapatmıyor? Alfa Romeo bu. Bir sürü para veriyorum gibi birçok şey vardı. Artık onları da temizlemişler. Burada artık karşımıza dediğim gibi bir elektrikli Alfa Romeo çıkacak ve ona bir iki opsiyon ekleyebilerek fiyatı üzerinde oynamalar yapabileceksiniz. Bu da her ne kadar güzel bir otomobil olsa da fiyatı oldukça yüksek tutan şeyler arasında. Sürüş tarafına geldiğimizde arkadaşlar işler biraz daha eğlenceli hale geliyor. Özellikle elektrikli versiyon için. Çünkü bu versiyonun kasa kodu bile farklı, Stellantis'ten görmediğimiz şekilde. Yani hibrit ve elektrikli versiyonun kasa kodu bile farklı. Bu böyle birazcık daha sportif, birazcık daha o Alfa Romeo hissiyatını veren, eğlenceli otomobil kullanma hissiyatını veren bir otomobil haline gelmiş. Ve gerçekten direksiyon tepkileri çok net ve çok iyi hissettiriyor. Oturma pozisyonunuz gayet iyi. Özellikle bu koltuklarla beraber ve otomobil virajlarda oldukça dengeli, yere oldukça iyi şekilde tutunuyor, kavruyor ve size çok keyifli viraj ve kompakt bir otomobil olduğu için de böyle her yerden geçerim, her yere hızlıca varırım hissiyatı veriyor. Bakın.
Ama şehir içine geldiğinizde, yani normal yol kullanımında da Alfa Romeo size keyifli sürüşler verebiliyor Alfa Romeo Junior arkadaşlar. Nasıl veriyor? Bir kere otomobil çok dinamik. Gerçekten hani boyutlarını çok göstermiyor ve çok kompakt hareket edebiliyorsunuz. Dediğim gibi direksiyon hissiyatı bir hayli iyi. Süspansiyonlar o kadar sert değil. Gayet iyi ayarlanmış durumda ve elektrikli otomobilin getirdiği en büyük kazanımlarından olan ani hızlanmalarda sizlere olabildiğince güzel yardım edebiliyor arkadaşlar. İhtiyacınız olduğu zaman ani hızlanmaları gayet iyi yapabiliyor ve frenleri de gayet iyi şekilde durmasına yardımcı oluyor. Şimdi bu otomobilin kullanımıyla ilgili birkaç bir şey daha söyleyeyim. Bir kere otomobilde rejeneratif fren sistemini ayarlayacağınız bir tuş yok. <laughs> Aslında var da çok ilginç bir tuş. B tuşu var şurada. B'ye bastığınız zaman arkadaşlar, yani bunu devreye aldığınız zaman ayağınızı frenden çektiğiniz zaman otomobil biraz daha çabuk yavaşlıyor. Yani biraz daha fazla fren geri kazanımı sağlıyor arkadaşlar bu noktada. Onun dışında sürüşe pek bir müdahale edemiyorsunuz. Sürüş modlarınız var. İşte Dynamic, Natural ve daha çok ekonomi modunda götüren, klimayı da ona göre ayarlayan Eco modu var arkadaşlar. 3 farklı sürüş modumuz burada bizleri karşılıyor Alfa Romeo Junior'da. Bir de adaptif cruise kontrolü var. Hemen direksiyonun sol tarafından ayarlıyor biliyorsunuz bunu. Basit bir şekilde ayarlanıyor. Böyle yaptığınız zaman ne diyelim mesela 110 diyelim buna. Gördüğünüz gibi seviye 2 otonom olacak şekilde otomobil sürüşe izin veriyor. Tabii ki elleriniz direksiyon üzerinde olmak durumunda. Bu arada eğer benim gibi kafayı kırdıysanız ve kışın klima açmadan elektrikli otomobil kullanacaksanız mutlaka kalın yünlü bir çorap ve içlik giymenizi öneririm. Ben yapmadım. Benim yaptığımı yapmayın. Koltuk ısıtma okey. Gayet iyi çalışıyor. Hani üşüdüğün zamanlarda, çok fazla soğuk zaman olduğu zamanlarda buradan koltuk ısıtmamı hemen açabiliyorum. Ama tek ısıtamadığım nokta arkadaşlar vücudumun işte bacaklarımın üst tarafı ve ayaklarım oluyor. Zaten mont, şapka, eldiveni görenler ne yapıyor bu deli arabanın içerisinde diyor. Ama onun dışında bir sıkıntı yok şu an için. Ha, çoluklu çocuklu eşimle biner miyim? Binmem. Muhtemelen eşim de izin vermez ama şu an böyle geçiyor. Peki bu tüketime nasıl yansımış? Şu anda böyle bir otomobil için aslında fena olmayan bir değerlerdeyiz. Hava sıcaklıklarını biliyorsunuz videonun başından. Yaklaşık olarak 16.9 kWh'lik bir 100 km tüketimim var. Hani bu otomobilde klima açık olsa eminim imkansız bu seviyede bu değerlere ulaşmanız arkadaşlar. Ki ben otomobili yani gördüğünüz gibi hem uzun yolda, yani geniş otobanlı yollarda, hem de şehir içi trafikli yollarda tam bir karma kullanım yaptım aslında. Ve şu anda 16.9 kWh diyor. Havada 4-5 derece. Gayet iyi. Ama menzil kısmı bekleneni veriyor mu?
Soru işareti. Bir pil testinin, bir kafamdaki sorunun daha sonuna geldik. Küçük bir pille, aslında çok da verimli olmayan aerodinamik açıdan bir otomobille kışın klimayı kapatırsam nasıl bir verimlilik elde edebilirim? Hem de çok fazla dikkat etmedim, böyle çok şehir içinde sürdüm ama hani işte otoyollara da çıktım, şehir içinde de sıkışık trafikte de bazen otomobili birazcık zorladığım da oldu. Hani tam bir karma karışık kullanım, gerçek karışık kullanım oldu. 16.9 kWh 100 kilometrede tüketmişim. 185 kilometre yol yapmışım. 64 kilometre daha yapabilirsin diyor. %90'da başlamıştım. Pilim şu anda %23. Yani bu tüketimde bana otomobil 300 kilometre yapabilirmişsin diyor klimayı açmazsan. Sadece koltuk ısıtmayla. Tabi arada camları, buğuları gidermek için klimaları açtığım oldu. Ama bu şartlarda böyle. Yani bu da bana aslında Stellantis'in bu elektrikli otomobillerinin, özellikle küçük sınıftaki küçük pilli elektrikli otomobillerin kışın soğuklarda ısı pompası olmasa da çok verimli noktalara gelmediğini bana bir noktada daha göstermiş oldu. Yani çok verimli bir otomobil değil aslında hava şartları böyleyken, yani kış şartlarında. Yazın tabii ki piller daha da iyileşiyor ama şehir içinde klimayı kullanmazsam 300 kilometre yapabilirmişim. Hadi %80'den başlatayım. 250, 270, 280 kilometre yapabilirmişim. Onu gördüm. Tabii ki klimayı açmamanın en büyük zorluğunu da ayaklarım çekti. <laughs> Sadece ayaklarım ve bacaklarım üşüdü. Onun dışında bir yerim üşümedi ama en azından koltuk ısıtmam iyiydi. İyi çalıştı diye söyleyebilirim arkadaşlar. Onun dışında Alfa Romeo Junior için bir şeyler söyleyeceğim. Alfa Romeo Junior elektrikli için bir şeyler söyleyeceğim. Otomobilin sürüş hissiyatını, keyfini, bana hissettirdiklerini ve açıkçası işte bagaj hacmini beğendim. Tasarımını zaten beğendim. Pilin verimliliğini kış şartları için en azından beğenmedim. Bu otomobili kimler almalı? Bu otomobili özellikle şehir içinde daha çok vakit geçirenler, böyle belirli bir kilometrede belirli bir standardı olanlar ve biraz daha sürüş keyfini otomobilli yani Alfa Romeo'yu kullanmayı sevenler için ikinci otomobil olarak söyleyebilirim veya birinci otomobilde ise hani dediğim gibi daha çok şehir içinde kullanmaları gerekiyor. Tabii ki bunu satın almanız için iyi bir fiyat, iyi bir para da ayırmanız gerekiyor. En azından 2,5 milyon TL'lik bir ücret ayırmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben otomobili genel olarak beğendim. Fiyatı haricinde ama orada da yapacak şeylerim çok sınırlı. Pil olarak da dediğim gibi ya evin ikinci otomobili ya da şehir içinde kullanılacak güzel bir otomobil olarak karşımıza çıkıyor. Alfa Romeo Junior Electra. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz şuradan bir beğen yaparsanız, bir de kanalıma abone olursanız ki bu benim için çok önemli. Varsa aklınıza gelen sorular ve sonuçlar veya herhangi bir test mutlaka yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.